Geldiğimiz günden itibaren ulaşılabilir bir hizmet ağı, ulaşılabilir hizmet belediye başkanı olarak sizlere söz vermiştik. Bugün de o sözlerimizi tutmaya devam ediyoruz. 12 bin metrekare 4 kat alanda oluşturduğumuz otoparkımız ve pazar alanımız bugün itibariyle otopark olarak hizmete girecek. Pazarı da açacağız demiştik. Sadece pazarcı esnafımız bayramdan sonraya kadar müsaade istediği için bugün pazarı bayram sonrasına, bir kaos olmasın diye, yani o geçiş esnasında bayram sonrasına bıraktık. Otopark hizmet biz göreve geldiğimizde %65 olarak kaba inşaatı bitmişti. Yaklaşık maliyeti 280 milyon TL'lik bir yatırımı sadece 2 milyon TL'si biz hizmete geldiğimizde ödenmişti.
Gerek yerelde gerek genelde aslında kalkınmanın en önemli dinamiği kabiliyetli, yetenekli yöneticilerle yol yürüyebilmekten geliyor. Hamdolsun biz 23 yıldır Türkiye'de taş üstüne taş koyabildiysek, yerel yönetimlerde en güzel eserlere imza atabildiysek, bunu gerçekten millet sevgisiyle kalpleri dolu, millete hizmet etme sevdasıyla gayret gösteren ve iş bilen arkadaşlarımız sayesinde başarabildik. Bu eseri biz geçmiş dönemde bulduk. Burada bunun üstünden devam etmeyelim, bunu farklı bir noktaya taşıyalım diyebilirdik. Ama belediye başkanımız geldi. Bu işin bu mahalle için, Kestel için ne kadar önemli olduğunu gördü ve hamdolsun bugün bu eseri tamamlayabildi. Ama bakıyorsunuz özellikle yerel yönetimlerde şu geçtiğimiz 2 yılda özellikle CHP'li belediyeler hangi noktada bir işe imza atabiliyor mu? Geçmiş dönem projelerini gerçekten sahiplenip onları bitirebilmek için bir gayret gösteriyor mu diye baktığımızda maalesef bunu göremiyoruz. İşte bunun en önemli örneklerinden bir tanesini geçtiğimiz günlerde yaşadık. Millet Bahçesi içerisindeki Atatürk Spor Salonu'nun biz aslında temelini atmıştık.
Ve onun maliyetinin önemli bir kısmını aslında Gençlik ve Spor Bakanlığımız zaten üstesinden gelecekti. Bu maliyeti karşılayacaktı. Ama bakıyorsunuz 2 yıl sonra aynı spor salonu için temel atma töreni düzenleyen bir belediyecilik anlayışıyla karşı karşıya geliyoruz. Değerli kardeşlerim, emin olun ülkemizde eğer bir hizmetten bahsedeceksek, yatırımdan bahsedeceksek, eğer ülkemizin kalkınma hamlesine katkı sağlayacak işlerden bahsedeceksek, bunu yapabilecek tek zihniyet Cumhur İttifakı'dır, AK Parti'dir, MHP'li belediyelerdir. Önümüzdeki dönemde inşallah hızlı trenle Bursa'mızı kavuşturacağız. Burada Ali Osman Sönmez Hastanemizin tamamlanmasıyla ilgili ufak tefek aksaklıklar yaşadık. Bunlarla ilgili süreçleri hızlı bir şekilde devam ettireceğiz. Şu anda dünya konjonktürünün ne kadar sıkıntılı olduğundan herhalde bahsetmeme gerek yok. Rusya-Ukrayna savaşı bütün barış girişimlerimize rağmen aynı şekilde devam ediyor. İsrail'de Filistinli kardeşlerimize yapılan zulüm maalesef biteviye devam ediyor. Bölgemizdeki çatışma alanlarında, bölgemizdeki özellikle askeri hareketliliğe baktığımızda Türkiye'nin ne kadar zor bir coğrafyada yaşadığını hepiniz gayet iyi biliyorsunuz. İşte Sayın Cumhurbaşkanımız aslında bu zorlu coğrafyada Türkiye gemisini salimen yüzdürebilmek için elinden gelen büyük bir gayreti gösteriyor. Bakıyorsunuz bir gün Azerbaycan'da, bir gün Arnavutluk'ta, bakıyorsunuz bir gün Türkiye'nin farklı bir şehirde. Ben nasıl memleketime hizmet edebilirim? Türkiye'nin var olan süreçlerde daha sağlıklı ilerleyebilmesi için nasıl gayret edebilirim? Bunun için büyük bir mücadele içerisinde. İşte değerli kardeşlerim, bizler de onun yol arkadaşları olarak gerek genelde gerek yerelde onun işini kolaylaştıracak işlere imza atmak için gayret gösteriyoruz. İnşallah Türkiye aynı anlayışla yoluna devam edecek. Türkiye'nin son yıllarda uluslararası arenada elde ettiği başarılara hepinizin malumu. Bakıyorsunuz Rusya, Ukrayna birbiriyle savaş ederken Ukrayna tarafının güvendiği ülkede, Rusya tarafının güvendiği ülkede Türkiye olabiliyor. Barış görüşmelerini gerçekleştirmek için İstanbul'u tercih edebiliyorlar. Değerli kardeşlerim, bunlar kolay işler değil. İşte 23 yıldır aslında Sayın Cumhurbaşkanımızın inşa ettiği tam bağımsız Türkiye hedefiyle Türkiye 100 yılı hedefiyle biz bu uluslararası başarıları elde etmeye başladık. Ve inşallah önümüzdeki dönemde de aynı anlayışla yolumuza devam etmek istiyoruz. Sene sonuna kadar bu otopark ücretsiz olsun mu? Evet, o zaman hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, bismillah.